Canımı çok sıkan bir şey öğrendim. Umarım doğru değildir. Rare Beauty'nin highlighter'ıyla Sephora'nın highlighter'ı birbirine çok benziyormuş. Hatta muadil olarak gösteriliyormuş. Umarım doğru değildir çünkü buna çok fazla para verdim. Şimdi ikisini beraber deneyeceğiz. İkisinin de numaralarını aşağı yazıyorum. E, fiyat farkı da çok yüksekti. Arada bir bin T L bir fark vardı. Bu bin sekiz yüz doksan dokuz T L'ydi. Bu da sekiz yüz elli T L civarı. Ama ikisine de bence bakmalısınız. Ben şimdi deneyerek size göstereceğim. Bu arada ikisini de parmağımla göstereceğim. Fırçada herhangi bir e, iz vesaire kalmasın diye. Şimdi Rare Beauty ile başlıyorum. Parmağımı aldım. Bolca süreceğim. <laughs> Normalde bu kadar sürmem ama size göstermek için sürüyorum. Ay yapısı çok güzel ya. Ya bu ürünün kötü olma ihtimali yok. Aşırı derecede ipeksi. Biraz daha süreceğim. Bak görüyorsun değil mi? Mükemmel. Bu arada ben çok abarttım şu an, sakın buna bakmayın. Daha simsim duruyor bu arada. Diğeri o kadar değildi. Ben ikisinin yapısını çok fazla birbirine benzetemedim açıkçası. Bu daha simsim duruyor. Ben bunun yapısını daha çok seviyorum. Gerçekten fiyatını hak ediyor. Bence bir tane alma hakkınız varsa hakkınızı bundan yana kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutma. Beni takip edersen çok mutlu olurum.